Selamun aleyküm. Evet, kızım Elif Hira ile birlikte neredeyiz? Hacat'tayız.
Evet.
Nihayet Hacat'a ulaştık. Tabii bizim Clio'muz yani Lada'dan inatçı çıktı. Tırmana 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 geldik buralara kadar. <laughs> Kızım Elif çok ısrar etti. Aslında getirmeyecektim onu. Çok ısrar edince şöyle bir manzarayı.
Nasıl çok güzel ama baba.
Muhtemelen şu arkamız Hacat herhalde. Evet. Ha, sisler. Gel. Evet, biz şurada bir zirve var. Oraya kadar çıkalım. Aslında tek gelseydim veya bir arkadaşla gelseydim ta Hacat'ın zirvesine çıkacaktım, en tepeye. Şimdi şurada kayalar var. O kayalara çıkacağız. Ondan sonra şu arkamdaki tepeye çıkıp oradan bir şeyler yapacağız. Çekim yapacağız işte. Evet. Evet.
Baba taş. Ben kendimi tuttum.
Gel, az kaldı. Şu zirveye, şuraya çıkalım. Orada duracağız. Aa.
Baba ben senden önce taşlardan çıkıyorum. Sen niye
Evet, Elif benden önce çıkıyor. Evet. Evet.
taşlarından çıkıyorum ama ben.
Yani şurada bir yol var ama nereye gidiyor bilemedim aslında. İnecektim ama. Evet, Hacat'ın eteklerindeyiz şu anda. Evet, burada güzel bir taşlık yer var. Şöyle göstereyim.
Baba ben taştan iniyorum ama sen taş...
Elif sen şuraya otur, olur mu? Şuraya otur. Şu taşın üstüne otur.
Oturma. Neden?
Dur. Bir dakika. Orada şey var. Şuraya otur, şuraya gel.
Neden?
Şu küçük ya orası, o yüzden. Ben de oturacağım. Otur sen oraya. Ben biraz çekim yapayım. Oh. Ay, dur. Bir dakika, videoyu kapatayım. Şu üstümdekileri de indireyim. Ondan sonra çekimimize devam. Arka tarafımız gördüğünüz gibi bulutların üstünde siz.
Baba şunları mı çıkart?
Selamünaleyküm.